Tanımlama işlemlerini bitirdikten sonra masa işlemlerine geçelim. Masa işlemlerini tıkladığımızda karşımıza işte gerekli tanımları yapacağımız pencere açılıyor. Burada yukarıda tanımladığımız masa tiplerine ait butonların oluştuğunu görüyoruz. Yeni masa tanımlamakla işe başlayalım. Onun için genel işlemlerden yeniyi tıklıyoruz. Ve masa tanımı yapacağım ekran açılıyor. Masa kodum default olarak geliyor ama ben böyle farklı bir kodda verebiliyorum. Onu değiştirebiliyorum. Masa numaramız 1 olsun. 3 kişilik masa açalım. Masa tipimizde bar masası olsun. Buradan garson tanımımızı yapalım. Masa için garson seçelim. Ali Bey bassın. Dilersen ben bar için sadece bir tane masada tanımlayabiliyorum. Çoklu masa tanımı yapısını seçersem ve sayısı yazan yere de mesela ben 2 yazayım. Bar masasından bana şu an 2 tane tanımlayacak. 2 tane masa oluşturacak. Masalarımı oluşturdu.
Başlık renkleri de pembe.
Pembe oldu. O da bar olduğunu belirtiyor zaten. Bunlar da 4 kişilik olsun. Masa tipi de bunların alt kat olsun. Garsonları da Ahmet Bey olsun. Bundan da 3 tane tanımlayalım. Bu şekilde masa tanımlarımı yapıyorum. Ve ben burada barı tıkladığımda masaları hizala diyelim. Çünkü üst üste açıyor. Ben onları hizalamazsam yerlerini göremiyorum. Bana masa tipi bar olan masalar, alt katı tıkladığımda yine masa tipi alt kat olan masalar geldi. Zaten başlıklarından da bu ayrımı yapabiliyorum. Tümü diyelim. Masalarımızı bu şekilde tanımlıyoruz. Yine tanımlarken herhangi bir eksiklik ya da yanlışlık yaptıysak düzenle deyip ilgili düzenlemeyi yapabiliyoruz. Mesela bu 4 kişilik değil de 2 kişilik bir masaydı. Buradan kişi sayısını ya da garsonunu değiştirebiliyoruz.
Masanın yerleri de değiştiriliyor.
Masaların yerleri de değişebiliyor. Taşıyabiliyoruz masaları. Ben nasıl bir yerleşim yapmak istiyorsam o şekilde masaları yerleştirebiliyorum. Yine sil tuşunu kullanarak masayı silebiliyorum. Ama ola ki ben masa için adisyon açmışım ve o adisyonun da ödemesini almışsam bana o masanın daha önce bir adisyonda kullanıldığı uyarı mesajı geliyor ve siz bu masayı silemezsiniz diyor. <clears throat> Masalarımız için şimdi adisyon açalım. Bizim restoranda kullandığımız 3 çeşit adisyon var. Bir normal masa adisyonu, bir touch screen yani dokunmatik ekran için kullandığımız adisyon, bir de fast food adisyonu. İlk olarak masa adisyonundan başlayalım. Bunun için kaç numaralı masaya ben adisyon açacaksa o masayı tıklıyorum.
Ve bana masa adisyonu penceresi geliyor. İşte üstte masanın detaylarını ya da adisyonun detaylarını görebiliyorum. Masanın numarası nedir, kodu nedir, müşterinin adı nedir, adisyonu açtığım tarih nedir, bu masaya bakan işte garson kimdir, onların bilgilerini görebiliyorum. Adisyonumuza ürün ekleyelim. Alt tuşu ve sonrasında Enter'a bastığımda bana tanımladığım stokların listesi geliyor. Buradan müşterim hangi ürünü istediyse onları seçip adisyona tek tek ekleyebiliyorum. Ya da Shift Alt Ok tuşunu kullanarak ya da sadece Shift ve mouse'la hangi ürünleri ekleyeceksem çok kısa içinde yapabiliyorum. Ürünlerimi ekledim. <clears throat> Adisyonumuzun alt kısmında da adisyondaki toplam bilgilerini gösteren bölümümüz var. Buradan da adisyon toplam tutar nedir, işte KDV'm nedir, ara toplamı falan ne kadar onları görebiliyorum. Ya da ben bu müşteri için indirim yapacaksam alt iskonto da verebiliyorum buna. Mesela bu 15 lira tutmuş ama ben bunun 5 lirasını ikram edeceğim. Tanıdığım 5 liralık bir iskonto yapacağım diyelim. Buraya 5 yazdığımda benim genel toplamım 10 liraya düştü. Dilersen ben bu ürünleri müşterime ikram da edebiliyorum. Şuradaki I harfi ikram anlamına geliyor ve benim çek attığım ürünler o müşteriye ikram edilmiş oluyor. Ben şu an hamburgeri ikram ettim mesela. Onun fiyatına genel toplamdan düştü ve genel toplamı benim 7 lira oldu.
Genel toplamda yansıyor.
Ya da genel ikram da yapabiliyorum ben. Buradan genel ikramı seçtiğimde sadece iskontom kaldı. Onu da buradan silebiliyorum. Adisyonu tamamen genel ikramda yapabiliyorum. Adisyonumuzun menülerine bakalım. İlk etapta belge menüsü var ve ilk adımda ödeme al, kısa yolda F2 olarak tanımlanmış. Ben F2 tuşuna bastığımda bana ödeme penceresi açılıyor. Ödeme penceresinde de yine adisyonda benim müşteriye vermiş olduğum ürünler geliyor. İşte bunların birim fiyatları ve tutarları. Sağ tarafta nakit mi alacağım, Visa mı çekeceğim yoksa yemek çekiyle mi ödeyecek, onunla ilgili butonlar var. Ödenecek tutar, adisyonun tutarı var.
Üst tarafta da benim alacağım ödeme karşılığında belge olarak ne keseceğim? Fatura mı, kasa fişi mi, stok fişi mi? Bunlar var. Bu ödeme penceresinde de yine ben nakit buton, mesela ben bundan nakit ödeme alacağım. Bana nakit ödeyecek. Nakit butonunu tıkladığım zaman adisyondaki tutar bilgisini buradaki edite atıyor. Ve ben bundan bir 10 liralık ödeme alacağımı biliyorum. Ya da bunun da burada kısa yolları var. F2 tuşunu kullanarak nakit, F3 tuşunu kullanarak Visa, F4 tuşunu kullanarak yemek çeki alabiliyorum. Ben bu tuşlara bastığım zaman da mesela F2'ye basmış olsaydım ben burada butona basmama gerek kalmayacaktı. 10 lirayı buraya kendisi atacaktı. 10 lira karşılığında stok fişi keseceğimi düşünelim. Stok fişini tıklıyorum. Maliyet 1 olsun. Ben bunun ödemesini aldım. 10 lira. Belgeyi iptal et diyelim. 10 lira için fatura da kesebiliyorum ben. Fatura dedikten sonra da bana restoran faturası oluşuyor. Burada da yine işte faturalarımız KDV dahil kesiliyor. Para birimleri, kuruydu, ürünün birim fiyatı, tutarıydı, alt toplamlarında, iskontosu faturaya geliyor. Ödemelerimiz de bu şekilde oluyor. Ben bu masanın ödemesini aldım ve masa şu an boş duruma geçti. Yeni birer tane adisyon açalım yine. Daha iyi. Masanın üzerinde 0000 yazması o masanın aktif hale geçtiğini belirtiyor.
İkon
Üzerindeki ikon da zaten onun aktif olduğunu belirtiyor. Şu an durumunun boş olmadığını belirtiyor. Aslında adisyonun içindeki menülere devam edelim. Buradan mutfak yazdır var. Ben mutfak yazdır'a tıkladığım zaman benim bu ürünlerim yazıcı tanımlarını da yaparken hangi porta gitmesi gerektiğini tanımlamıştım. Mutfak yazdır dediğimde mutfaktaki yazıcıya gidecek. Mutfak tasarımı var.
Bana ilgili dizaynı açtı. Bu dizaynlarımız bizim setup'ta gidiyor. Vega'nın kurulduğu directory'de rapor RTM dizini var. O dizinin altında bu dizaynlarımız default olarak gidiyor. Ben bu dizaynı kullanmayacaksam da oraya kendi kullanacağım dizaynın yolunu verebiliyorum. Bu şekilde tasarımı da seçebiliyorum. Mutfak ön izlemede mutfak tasarımında seçtiğim dizayn üzerinden ön izleme yapabiliyorum. Mutfak ekranına gönder. Bunu da kimi firmalar mutfaklarında yazıcı kullanmıyorlar. Dokunmatik ekran kullanıyorlar.
Hı hı.
Onun için de restoranın kullandığı ayrı bir egze var. O egzeyi de anlatacağım. Mutfak ekranına gönder dediğim zaman buradaki ürünleri mutfakta bulunan ekrana gönderiyor. Ve pusula yazdır, pusula tasarım, pusula ön izle adımları da yine mutfak yazdır, tasarım, ön izle gibi çalışıyor.
Hı hı.
Adisyon adımına geldiğimizde ilk etapta birleştir var. Birleştiri seçtiğim zaman bana aktif olan adisyonlar geliyor. Masalar açılmış adisyonlar geliyor ve ben iki adisyonu birleştirebiliyorum. Biz restorana gittik ve tesadüfen karşılaştık.
Hı hı.
Sen ayrı masada oturuyordun, ben ayrı masada oturuyordum. Bu şekilde buradan birleştirmek istediğim masaya ait adisyonu seçiyorum ve birleştir dediğimde ondaki ürünleri de <clears throat> buraya aktarıyor.
Buraya.
Yine buradan birleştirme işleminden vazgeçtim ya da yanlış bir masayı birleştirdim. Adisyondan geri al dediğinde <clears throat> sana birleştirilmiş adisyonların listesi geliyor ve buradan hangisini geri almak istiyorsan onu seçiyorsun. Ve ürünlerin ilgili adisyona geri aktarılıyor, geri alınıyor. Ya da garsonu seçerek ya da F8 tuşuna basarak adisyonun garsonunu değiştirebiliyorsun. Ya da adisyon için garson tanımlanmamışsa buradan ilgili garsonu adisyona tanımlayabiliyorsun. Siparişe gelelim. Siparişe gelmeden önce iki tane hamburger vermiş olalım. İlk etapta siparişi böl var. Siparişi böl dediğimizde bölmek istediğimiz miktara gireceğimiz ekran geliyor. Ben mesela şu an hamburgeri böleceğim ve miktar 2 ile miktarını 1 yazdım ben ve hamburgeri bir bir ayırdım.
Hı.
Bunu da şeyde kullanıyoruz. Biz gittik, siparişimizi verdik, 2 hamburger, 2 kola dedik. Adisyonumuz 2 hamburger, 2 kola olarak açıldı. Ama sen kendi yediklerinin fiyatını ödeyeceksin.
Hı hı.
Ben kendi yediklerimi ödeyeceğim. Bu şekilde adisyonları bölüyorum. Bölme işlemini yaptıktan sonra biraz sonra pusula da göndereceğim, göstereceğim. Sen yediklerini ödüyorsun, ben yediklerimi ödüyorum.
Hı hı.
Ya da tam tersinde yapabiliyoruz. Adisyona bunlar ayrı ayrı açılmıştı. Siparişi birleştir dedim. Hamburgerin üzerindeydi. Adisyondaki hamburgerleri birleştirdi. Çıktı iptal sekmesini ben bunları mutfaktaki yazıcıya göndermişsem, yani yazıcıya gönderme işlemini yapmışsam ve bundan vazgeçmek istiyorsam çıktı iptal adımını seçiyorum ve buradan tümünü bırak dediğimde varsayılan gönderme işleminden vazgeçiliyor.
Hı hı.
Buradan yine varsayılan yazıcı tanımını yapabiliyorum.
Sadece bu adisyon.
Hı hı. Ve siparişteki son adım olarak da garsoniye ekle var. Bizim belirttiğimiz, yani tanımladığımız bir garsoniye stoğu yok. O yüzden ben garsoniye ekle dediğimde garsoniye stoğu belirlenmemiş dedi.
Hı hı. Şimdi tam anlamış mıyım bu soruyu? Daha önceden biz bu tanımları genel olarak yapabiliyoruz. İşte garsoniyeydi, yazıcıydı falan. Onlar orada tanımladığımız şekilde işliyor ama istersek adisyon içinden özelleştirebiliyoruz. Bir adisyon için farklı garsoniye, farklı garson, farklı yazıcı tanımlayabiliyoruz.
Farklı garson, farklı yazı tanımlayabiliyorsun ama garsoniye tanımlayamıyorsun. Yani garsoniye genel.
Ha tabii, evet.
Onu istersen tanımlayayım, bir tane göstereyim.
Tamam.
Onun için ben yeni bir tane ürün tanımlıyorum. Çünkü garsoniyenin birim fiyatı adisyonda olan ürünlerin tutarından hesaplanıyor. Orada verilen %30'larla çarpılıyor.
Hı, evet. Hı hı.
Ona göre garsoniyenin birim fiyatı hesaplanıyor. Eğer ben tanımladığım ürünlerden herhangi birini garsoniye olarak tanımlarsam oraya o ürünün, yani garsoniyeyi eklediğimde tanımlı olan ürünün de birim fiyatı değişecek.
Hı hı.
Onun birim fiyatının değişmemesi için benim garsoniye olarak kullanacağım su ayrı tanımlamam gerekiyor.
Evet, anladım.
Yeni ürün dedim. Garsoniyeye yeni bir tane stok açıyorum. Birim fiyat adet dedim. Dahil dedim. Satış fiyatı vermedim. Çünkü bunun birim fiyatı içinde hesaplanıp gelecek.
Hı.
Tamam diyoruz. Masa işlemlerine geri dönelim. Ayarlarda seçenekler, adisyon. Masa adisyonunda garsoniye bölümü var. Garsoniyeyi garsoniye olarak verilecek ürünü seçiyorum.
Hı.
Buraya garsoniye stoğunu seçtim. Yüzdeye de masa tipi tanımlarken garsoniye oranı verilmeyen masa tiplerinde garsoniyenin hesaplanması için kullanılacak yüzdeye gireceğim. Genelinde %15 alınsın dedim ben. Atladım. Ve ben dilersem otomatik garsoniye ekle adımını işaretleyip her adisyon açıldığında ilk stok eklenirken garsoniye otomatik olarak adisyon ekletebilirim. Bunu deneyelim mi şimdi? Yoksa ayarları anlatırken genel ya da işaretledim.
Yani şimdi bunu işaretleyelim. Tamam. Geri geldiği zaman göreceğiz. Yani.
Tamam. Bu aktif olan, açık olan bizim masamızda. Buna yeni bir tane ürün ekledim. Hamburger olsun. Hamburger ekledim. Garsoniye otomatik olarak eklendi. Birim fiyatı hesaplandı. Geldi. Ve ben bunu otomatik değil de başka bir adisyona geçelim. F10 tuşuna basmış olsaydım yine garsoniyenin birim fiyatı hesaplanıp adisyona eklenecek. Oradan o otomatik ekle ayarını kaldıralım şimdi. En son garsoniye ekleyi anlamalım. Pusulaya geçelim. Pusulada biraz önce siparişi bölmekten bahsetmiştim. Sen yediklerini ödeyeceksin, ben yediklerimi ödeyeceğim diye.
Hı hı.
Pusulada bununla ilgili tanımlamaları yapıyoruz. Burada benim bir tane müşterim görünüyor. İkincisini açmak için insert tuşuna basıyorum. Yine peşindeyim. İkinci bir carimi bu adisyon için tanımlamış oluyorum. Bununla ilgili ortak adisyon için pizza, ayran, hamburger var. Bunlardan pizza ile ayranı benim ödeyeceğimi, diğer ikisini senin ödeyeceğini düşünelim.
Hı hı.
Onun için pizzaya geliyor işaretliyorum, değiştir diyorum. Bu kimin buradan pizzanın ödemesini kimin yapacağını seçiyorum. Ayran için de aynı şeyi yapıyorum. Böylelikle benim siparişlerim cariler arasında bölünmüş oluyor.
Hı hı.
Ben dilersem buradan bunların ödemesini de alabiliyorum. İstersem ayrı ayrı alabiliyorum. Yine ikisini de işaretleyip ikisinin ödemesini de alabiliyorum. F2 tuşuna bastım. 16 lira 68 kuruş nakit alacağım.
Hı hı.
Ve stok fişi keseceğim.
Ödemelerini bu şekilde buradan alabiliyorum. Ve ödemesini aldığım için masanın durumu boşa geçti.
Hı hı.
Masamızda yeniden açalım. Görünümde faturalarda olduğu gibi adisyonun hareket satırını, başlık kısmını ya da alt toplam kısmını düzenleyebiliyoruz. Hareket düzenleyelim. Buradan ikramı kaldıralım mesela. İkram gitti. Görünümü kaydet dediğimizde olduğu gibi kaydediyor. Ekleyi tıkladığınız zaman da yine stoklarımızın listesi geliyor ve buradan seçtiğimiz stoğu adisyonu ekleyebiliyoruz.
Hı hı.
Adisyondaki genel kullanımımız bu şekilde. Masa işlemlerine geri dönelim. Şimdi benim aktif iki tane masam var. Ben dilersen bu masaları birleştirebiliyorum. Onun için sol taraftaki menüden birleştiri seçiyorum. Ve aktif olan masalardan hangisini birleştirme işlemi yapacaksa o masayı seçiyorum buradan. Tamam dedim. Benim iki masam birleşti. Üzerlerindeki ikonlar da zaten birleşmiş olduğunu ve birleşme işleminin yapıldığı diğer masanın durumu da kapalıya geçiyor. Masa kapalı durumda adisyon açamazsınız diyor. Üzerindeki ikonda zaten bunu belirtiyor.
Hı hı.
Birleştiri kullanarak masa birleştirme işlemi yapabiliyorum. Ya da dediğim gibi işlem sonucunda içindeki ürünler de adisyonlara aktarılıyor. Ya da dediğim gibi birleştirme işlemini yanlış masayla yaptım. Geri al diyerek birleştirme işlemini geri alabiliyorum. Adisyonlar
Aynen.
ayrıldı. Aktarı kullanarak masalarda sipariş aktarma, ürün aktarma işlemini yapabiliyorum.
Hı hı.
Yani masa değiştirme işlemi yaptığım zaman aktarı kullanarak da bu şekilde ilgili ürünleri ilgili masaya aktarma işlemi yapabiliyoruz. Adisyon bölümünde açı tıkladığınız zaman masa için adisyon açılıyor. Ödemeyi tıkladığım zaman ödeme penceresi açılıyor. Ya da iptal et dediğim zaman ve ben de şu an 3 numaralı masa seçili ve aktif olmadığı için bu mesaj geldi. İptal et dediğim zaman da o masa adisyonunu iptal edebiliyorum. Nitekim şu an iptal ettim ben. Masanın durumu boşa gitti. Rezervasyon bölümünde de masaya rezervasyon yapabiliyorum. Mesela rezerv ekledim ben şu an. Müşteri adı masa.
Tamam, o şey yapacak. O etki ekleyecek oraya bir kere.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar gelecek oraya.
Yazalım.
Escape diyecek, ondan sonra escape kapat diyecek.
Kaç kişilik? 2 kişilik olsun.
Tekrar diyecek.
Bugün olsun. Gelişleri saat 8 olsun.
Ya orada yani enter'a basmıyor, enter'a basmıyor.
Biz minimum 2 saat oturacaklarını düşünerek geliş saatine 2 saat ekleyip ayrılış saatlerini o şekilde getiriyoruz.
O hala ama oraya ben koymuştum.
Bana rezervasyon yaptığım masanın yenisi gelmiş. İşte 4 nolu masa, 4 kişilik.
Hı hı.
Masanın tipi alt kat, bakan garson da bu. Tamam diyorum. Ben 2 kişilik rezervasyon yapmıştım. 2 kişilik fazlanız var. Devam etmek ister misiniz diyor.
Hı hı.
Evet dedim. Üzerindeki ikonda bu masanın rezervasyonu olduğunu belirtiyor. Listeleye tıkladığım zaman da bana yapılmış rezervasyonların listesi geliyor. Buradan ben o masanın rezervasyonunu iptal edebiliyorum. Ya da düzenlemelerini yapabiliyorum. Ya da yeni bir rezervasyon ekleyebiliyorum burada yeni tıklayarak. Masaların üzerinde mouse'un sağ tuşuna bastığımız zaman da yine yeni masa tanımlayabilmem için yeni masa, masa düzenleme, masa sil, birleştir, geri al, aktar, adisyon açma, ödeme, iptal etme, rezervasyon yapma adımları geliyor. Bir de onun haricinde bizim 3 çeşit adisyonumuz var demiştim. İlk masa adisyonundan bahsettim. İkinci olarak da dokunmatik touch screen ekranımız var. Onun için de dokun stok listesini tıklıyorum. Ve bana dokunmatik ekran açılıyor. Burada sol tarafta benim stoklarımın listesi geliyor. Ve bu ürünleri tanımlarken biz resimde tanımlamıştık bunlara.
Hı hı.
İsimleriyle birlikte resimleri de geliyor. Sağ tarafta ürünleri tanımlarken 8. özel kodlarına içecek, menü, fast food yazmıştık.
Evet.
O gruplar için butonlar oluştu. Ben onları tıkladığımda ilgili ürünler sol tarafta geliyor. İçecek olarak kola, ayran, menü olarak işte bir menü.
Hı hı.
Bu şekilde grup butonlarım oluşuyor. Sol altta da ekranı kapatacağım kapat, işte mutfağa göndereceğim mutfak ve yanlış eklediğim ürünü silmek için de sil butonları var. Ben buradan ürünlerin üzerine tıklayarak adisyona ekleyebiliyorum bunları. Kola, hamburger, pilav dedim. Pilavdan vazgeçtim. Sil butonun üzerine bir kere tıklıyorum ve pilavın üzerine tekrar tıkladığımda adisyondan kaldırıyor.
Hı hı.
Yine adisyonumun genel toplamını, KDV'sini ve garson bilgisini buradan görebiliyorum. Ya da mouse'un sağ tuşuna basıp görünümü düzenle deyip eklemek istediğim bir alan varsa buradan seçebiliyorum. Ya da benim için gereksiz olmasa da olur dediğim alanı kaldırabiliyorum.
Hı hı.
Görünümü kaydet deyip aktif görünümü kaydedebiliyorum. Dokunmatik ekranımızı bu şekilde kullanıyoruz.
Ve burada benim girdiğim ürünler o masaya ait adisyona aktarılıyor.
Hı hı.
Ben bunun adisyonunun içine girdiğimde de orada seçtiğim ürünlerin adisyonda olduğunu görüyorum.
Evet.
Yine ödeme deyip buradan adisyonun ödemesini alabiliyorum. Lokal stok listesi haricinde bir de bizim Facebook stok listemiz var. Orada da yine ürünlerimizle ilgili butonlar oluşuyor. Yine gruplandırmayla ilgili grup butonlarımız oluşuyor. Ve sağda alt köşede ben bundan ödemesini nakit alacaksam onunla ilgili nakit butonunu, Visa çekeceksem Visa butonunu tıklıyorum. Yine adisyonumuza ürün ekleyelim. Bunun için de ekle butonuna tıklıyorum ve adisyona ekleyeceğim ürünleri buradan seçiyorum.
Hı hı.
Bir tane de kola olsun. Bir de Big Menü olsun. Ama ben Big Menü'den vazgeçtim diyelim. Onun için de yine sil butonuna tıklıyorum ve adisyondan kaldıracağım, sileceğim ürün üzerine bir kere tıkladığım zaman o adisyondan siliniyor.
Bir şey soracağım. Biraz önceki dokunmatik ekranla bu farkı ne?
Orada girdiğim ürünler normal masa adisyonuna aktarılıyor ve ödemesini falan sonradan alıyorsun.
Hı hı.
Ama burada ödemelerini falan direkt bu ekrandan alabiliyorsun.
Burada bir ekrandan alabiliyoruz. Hı hı.
Hı hı. Keseceğin işte belge, stok fişiydi, kasa fişiydi, onu da seçebiliyorsun. Adisyon göster dersen sana ödeme sonrasında ödeme işlemini bitirmeden önce adisyonu açıyor, oluşturmuş oldu. Ben bunun ödemesini nakit alacağım diyeyim, 13 liralık ve adisyonu gösteri işaretledim. Nakit dedim. Bana öncesinde oluşan adisyonu gösterdi. Adisyonu kapattım. Ödemeyi aldı. Ve karşılığında da kasa fişi kesti. Buradan yine pusula yazdır ya da mutfak yazdır deyip buradaki ürünleri mutfağa gönderebiliyorum. Mutfaktaki yazıcıya. Visa'yı seçtiğim zaman da ayarları anlatacağımız zaman ondan da bahsedeceğim. Default banka tanımları var orada. Orada belirlenen, seçilen banka üzerinden Visa işlemi yapıyor.
Hı hı.
Yani Visa'yı o bankadan tahsil ediyor diyeyim. Burası da bu kadar. Masa işlemleri genel olarak böyle. Sadece şu pencereden de bahsedecek olursak o da bize seçili olan masanın numarası, kodu, kaç kişilik, işte durumu, rezervasyon bilgisi, garson bilgisi, tutar bilgisiyle ilgili bilgiler veriyor. Bir de ben masa işlemlerinde eğer dilersem bu sağ taraftaki masa bilgilerini ve sol taraftaki menü bilgilerini görünüm menüsünü kullanarak Kaldırabiliyorum. Böylelikle ekranım genişlemiş oluyor ve daha büyük bir ekranda çalışma imkanı sağlıyor bana. Masa işlemleri genel olarak bu kadar.